Merhabalar, ben Doktor Ulviye Kahraman. Yaşam Hastaneler Grubu bünyesinde dermatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere yüzde cerrahi uygulama yapılmadan nasıl lifting sağlanır hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu uygulamaların hepsi danışanlarımızın istekleri ve ihtiyaçları değerlendirilerek hem tek tek hem de kombine bir şekilde yapılmaktadır. İlk uygulama biyolojik lifting aşıları. Lifting aşıları işlem sonrasında koltuktan kalkar kalkmaz hemen etkisini görebileceğimiz bir uygulama yöntemidir. Tek lifting etkisi yok, aynı zamanda yüzde parlaklık artışı, renk eşitsizliğinin giderilmesi, kuruluğun azalması gibi faydalar da mevcuttur. İkinci uygulamamız klasik hyaluronik asit dolguları. Bu dolgular yüzde hacim kaybını anında yerine koyarak işlem sonrasında gözle görülür lifting etkisini sağlamaktadırlar. Ve son uygulama mineral aşılar, akıllı dolgular veya son yıllarda sıvı yüz germe terimi adı altında bilinen bir yöntem. Bu yöntemde kendi fibroblastlarımız uyarılarak kolajen ve elastin sentezi sağlanmakta. Belirgin etkilerini, gözle görülür etkilerini ikinci aydan itibaren görmekteyiz ve bu etkiler giderek 6. aya doğru yavaş yavaş artmakla devam eder. Aslında bu uygulama cildimiz için yapabileceğimiz en iyi yatırımlardan bir tanesidir. Hangi seçeneğin size uygun olduğunu öğrenmek için polikliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.